Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 17 Mayıs Pazar, Almanya Köln yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 9 koşulu bir program var Almanya'nın Köln bölgesinde. Ama zorlu bir 9 koşu var. Onu da baştan belirteyim arkadaşlar. Bayağı denk safkanlar bir arada var. İşte açık yarışlar da var. Bir iki tane açık yarış da var. Yani güzel çekişmeli bir yarışlar olduğunu söyleyeyim. Yani baya baya bir para verecek görüntüsü var. Her şeyden önce herkese hayırlı uğurlu olsun dileğimi sunacağız ilk önce. Allah nasip ederse zaten herkes yakalayacak diye düşünüyorum. İnşallah güzel kazançlar elde edersiniz. Bu arada dün arkadaşlar bir canlı yayın yaptım. Bazı arkadaşlar gerçekten çok olumlu karşıladı. Zaten katılan arkadaşların hemen hemen hepsi olumlu karşıladı. Duymayan arkadaşlar için de söyleyeyim. Bu şeyi yaptık. Oldu, okeylendi. YouTube'dan kabul gördü. Şu anda benim kanalın abone ol butonunun yanında katıl butonu var arkadaşlar. Bu katıl butonu tıklarsanız orada zaten aylık ücretin 5 TL olarak göreceksiniz. Ben fazla bir para istemedim. En azından 5 TL yani makul bir, yani şu anda bir çocuğa <laughs> verdiğim zaman inanın beğenmiyor, suratımıza atıyor parayı. Yani öyle bir para sundum ama olsun, beni en azından bir rahatlatır, bir nefes aldırtır. Ben onun düşüncesindeyim arkadaşlar. Çünkü gerçekten ekonomik olarak zor durumdayım. Çünkü nereye para yetiştireceğim şaşırdım. Yani en azından buradan da bir destek gelirse bana, yani bir nefes almak istiyorum yani. Günün hemen hemen bütün günü zaten evdeyim, bir yere çıktım diyor. Hani sokak yasak olmasa bile yine evdeyim. Ne yapacağım, nereye gidebilirim ki? Bir de sıcaklar da başlayınca temelli pustuk kaldık evde. Ben de elimden geldiğince bütün gün inanın bu programlarla uğraşıyorum. Şimdi bugün yarın iş yerim açıldığı zaman yine aynı sisteme devam edeceğiz. Zaten yerli yarışlarımız da olacak. Ben yine günlük en az bir tane videom kesinlikle var. Yani aynı istikamette yine aynı çizgide devam edeceğiz yani. Sadece bir doğu illerin yorumunu yapmıyorum. Onun dışındaki bütün yorumları yapıyorum zaten. Onun bilgisini vereyim. Ha, şu anda yerli yarışlar başlayınca yurt dışı yarışları nasıl olur? Şimdi yurt dışı yarışlarına başlayamam. Çünkü neden diyeceksiniz? Çalıştığım iş yerinden eve gelmem benim 5.30-6'yı buluyor. 5.30-6'dan sonra yarışlar zaten 7'de başlıyor, 8'de başlıyor. Yani yetişmem kesinlikle zor. Çünkü benim inanın bu yarışlar basit gibi gözüküyor ama benim nereden baksanız bir 8-10 saatimi alıyor yani. Bir iki program rahat rahat alıyor. Fazlası var, eksiği yok çünkü arada baktıklarım var, onları saymıyorum. İnanın 8-10 saatimi bayağı bir alıyor çünkü çok incelik isteyen bir program. Burada en ufak bir hata görüyorsunuz işte. Nelere mal oluyor. Bir anda hayallerin uçup gitmesine neden oluyor. O yüzden bu 5 liralık bir ücreti çok olarak görmeyin arkadaşlar. Zaten Ben yarınki şeyimde bu videoları zaten yarın için atıyorum. Bir de yarın da Amerika yarışlarını atacağım. Pazar akşamı Amerika'sı var. Onları da yaptıktan sonra pazartesiye sadece videolarımı katıl butonu işaretleyenler, yani katılanlar seyredebilecek. Onu da belirteyim arkadaşlar. Artık 3 kişi, 5 kişi, kaç kişi olursa fark etmez. Ben o yoldan gideceğim çünkü mecburum arkadaşlar. Başka da şeyi yok. Yani bir 5 TL'yi de çok görenler olabilir. Büyük ihtimalle görecekler de. Yani diyecekler bu parayı neden istiyor diye. Mecburen arkadaşlar, mecbur. Gerçekten mecburiyet. Çünkü benim de bayağı bir sıkışıklığım oldu. Yani inanın ben de bunaldım. Evde oturmaktan mı bunaldım artık, bu sıkıntılardan mı bunaldım ben de bilmiyorum. Ama en azından hepimiz için de iyi olacağını düşündüğüm için 5 TL'de yani kimseyi de şey yapmasın, korkutmasın. Aylık 5 TL arkadaşlar, fazla bir para değil. Yine inceleyebilirsiniz orada. Çünkü YouTube zaten bu 5 TL'nin %30'unu alıyor. Onu söyleyeyim ben size. Yani hepsi bana kalmıyor. Bir de vergi komisyonlar büyük ihtimalle olacak. Eğer bu %38 vergi de girerse benim büyük ihtimalle bana %30 civarında bir para kalacak. Onu da belirteyim arkadaşlar. Yani kaç para kalıyor ki o zaman? 1,5-2 TL arası bir para kalır yani o 5 TL'den. Yani onu da bildireyim yani. Yani o kadar bir şey de olsun yani, değil mi? Dediğim gibi arkadaşlar bugün ben yine herkese açık yapıyorum bu videoları. Ama pazartesi günkü program sadece üyelere özel olacak arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlerin de desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var. Umarım sizler de beni anlamışsınızdır. Zaten büyük ihtimalle zaten beni anlayışla karşıladınız. Sağ olun, var olun. Yani bazı arkadaşlar IBAN numaramı bile istediler. Yani ekstradan fazla para istiyorsanız yollayalım diye. Ben sağ olsunlar yani ben o yönden istemedim. En azından bunu bir şey olarak, hizmet olarak görün. Başka bir şey olarak görmenizi istemiyorum yani. Herkese tekrardan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugünkü programa bir geçiş yapayım arkadaşlar. Dediğim gibi abone ol butonunun yanındaki katıl butonu arkadaşlar. Oraya tıklayıp orada zaten gerekli bilgiler var. Orada okursunuz zaten. Gelelim bugünkü yarışlar arkadaşlar. Yarın Almanya'daki Köln yarışında en azından ilk programımız Köln. Sonra yarın da Amerika Gulfstream Park yarışlarını sizlere sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Günün birinci koşusunda saat 14.55'ten itibaren başlıyor. Handikap 3 ve yukarı İngilizlerin 1850 metrelik çim yarışının birinci altılı ganyanımız başlıyor. 8 nolu safkan 3,5 lira, 1 nolu safkan 4 lira, 10 nolu safkan 6,5 lira, 6 nolu safkan 7,5 lira, 4 nolu safkan 10 lira, 7 nolu safkan 12 lira, 9 nolu safkan 12 lira, 3 nolu safkan 12 lira, 5 nolu safkan 14 lira ve 2 nolu safkan da 18 lira gibi bir orana sahip. Burada gördüğünüz gibi zor bir ayak arkadaşlar. Hemen hemen favoriniz 3,5 lira. En sonuncu atın da 18 lira olduğu bir oranlı olduğu bir ayak. Yani bu ayağı mümkün olduğunca vallahi çok at yazmanız da gerekir yani muhakkak. Ben en azından bir ilk etapta yazılması gereken safkanı söyleyeyim. Sizler de ona göre değerlendirin.
Ben öncelikli olarak bir Data Link temsilcisi olan bu 10 nolu Surrey Warrior. En azından bu orijin de iyi. Safkan'da uygun kiloyla koşuyor. Ben o yüzden Sybil Walk ile bu safkanı ilk şanslı safkan olarak öneriyorum. Daha sonra 3 nolu Future Hollow, bir Soldier Hollow temsilcisi, yine iyi kan hattına sahip bu safkanda Tomasina Scardino ile start alacak şanslı isimler arasında. Daha sonra 6 nolu El Faras, bir Camelot temsilcisi, iyi bir kan hattına sahip Fabian Javier Westmeyer, bayağı da güzel isimler var. Johnny Mayer'ler gibi. Neyse arkadaşlar, ben çok <laughs> saymayayım. 6 nolu safkanını yazdıktan sonra daha sonra 5 nolu Etoile Diamante, bir Dabrissim temsilcisi ve son olarak da 8 nolu Otto. Bu da bir Fransa menşeli olan safkanda Barzan Murzabe ile start alacak. 10, 3, 6, 5 ve 8 nolu safkanlar öncelikli olarak kuponlara yazmanızı öneriyorum. Daha sonra yazmanız gereken safkanlar hepsi arkadaşlar. Geri kalan ne at varsa diğer o 5 atı da yazmanızı öneriyorum. Ama ilk etapta şu 5 atı 13, 6, 5, 8. Eğer tatmin olamayanlar zor bir yarış, onu da belirteyim arkadaşlar. Geri kalan atları da hiç ıskalamayın. Hepsi olarak geçin arkadaşlar. Geldik günün ikinci koşusuna. Grup 3 yarış bu. Dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim yarışında 7 safkan var arkadaşlar. 3 nolu safkan 2.2, 4 nolu safkan 3.3, 2 nolu safkan 6 lira, 1 nolu safkan 6.5 lira, 5 nolu safkan 8 lira, 6 nolu safkan 10 lira, 7 nolu safkan 14 lira, 7 nolu safkan 14 lira. Bundan sonra da yok zaten. Benim burada yorumlarıma geldiğim zaman arkadaşlar, ben burada öncelikli olarak bir 4 nolu Schwester Hars, bir Arion temsilcisi, iyi bir kanattığına sahip Andre Stark gibi kalite bir jokeye sahip olan bu safkanı ben ilk safkan olarak öneriyorum. Bu safkan en azından performansı da iyi, handikapı da iyi. O yüzden ilk şanslı safkan olarak görüyorum. Bu safkanın en ciddi rakipleri arasında 3 nolu Ocean Fantasy. Bu safkanda Michael Luquedado ile start alacak. Son iki yarışını kazanmış bir isim. Hani iyi bir isim, kalite bir isim olarak görüyorum. Ve son olarak da 1 nolu Demokraki. Yine bir Arion temsilcisi olan bu safkanda 3 yarış koşmuş. 2-1-2 yapmış bir safkan. Yani kumaşı iyi bir safkan. 4-3-1 burada öncelik olarak yazılması gereken safkanlar arkadaşlar. Eğer bir at daha yazma imkanınız varsa da bir Soldier Hollow'un bir temsilcisi olan bu 7 nolu Wife and Liberty. Andre Vires'le bence 10 gün önce de koşmuş bu safkan. Güzel bir başlangıç yapıp yarış kazanmış. En azından gruptan nefes olarak daha iyi durumda. Yani kalkıp bir sürpriz de yapabilir. Bugün pek tutulmuyor. Sonuncu at tutuluyor. Yani buna da bir şans verebilirsiniz arkadaşlar. Ben kendi şahsıma söyleyeyim. Ben şans veririm. Hele bu atları, bu tip atları kesinlikle ben kaçırmıyorum. Biraz ben sürprizden yana kaçtığım için artık öyle değerlendireceğim. 4-3-1 öncelik olarak, daha sonra 7 nolu safkan arkadaşlar.
Geldik günün 3. koşusuna. Handikap 3 ve yukarı İngilizlerin 1850 metrelik yarışında. Burada oranlara baktığımız zaman 4 nolu safkan 3 lira, 12 nolu safkan 4,5 lira, 8 nolu safkan 6 lira, 9 nolu safkan 10 lira, 6 nolu safkan 12 lira, 3 nolu safkan 12 lira, 5 nolu safkan 14 lira ve 2 nolu safkan 14 lira ve 11 nolu safkan da 20 lira gibi oranlara sahip. Yine zor bir yarış, zor bir görüntüsü olan bir yarış burada görüyoruz. Ama ben en azından burada bir Olympic Glory'nin iyi bir temsilcisi olan bu 4 nolu Olympia Maximum Pressure'la en azından 9 gün önce koşmuş, güzel bir ikincilik elde etmiş. Çok iyi bir orijini var. Çok iyi bir kanatlıyla bence bu yarışı kazanır arkadaşlar. Nefes yönden de daha iyi duruma geldiği için bu 4 nolu safkanı ben sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Ben bugün bu safkana sığınacağım artık. Bana göre en azından nefes yönden de rakiplerinden daha iyi bir adım önde. Kazanmaması için hiçbir neden yok arkadaşlar. Geldik günün 4. koşusuna, aynı zamanda ikinci altılı ganyanın da başlangıç ayağına. Burada da Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metrelik çim yarışı var arkadaşlar. 5 nolu safkan 1 lira. 7 nolu safkan 5 lira. 6 nolu safkan 6,5 lira. 1 nolu safkan 8 lira. 4 nolu safkan 11 lira. 2 nolu safkan da 20 lira gibi orana sahip. Burada şimdi 5 nolu safkan <laughs> 1 lira çıkınca bir de bayağı da bir farklı oran çıkmış. En yakın rakibi de 5 lira çıkınca yani ister istemez yazdığım zaman <laughs> iyi dedim, en azından bir banko çıktı dedim ama bu atı nasıl bu kadar sürdürerek vermişler bilemiyorum. Ha yarın kalkar 50 boyla da kazanır, onu bir şey diyemem ama şu Toto'ya göre 1 lira çıkması bana çok ilginç geldi. Yani burada da acayip bir oran anlayışı var. Valla ben o yüzden 5'i fazla üzerine gitmeyeceğim. En azından burada bir Arion temsilcisi var. 7 nolu Night Light. Clement Lacaura'da iyi bir jokey. Fena değil. İlk kez koşacak olmasına rağmen en azından ikinci safkan tutuyor. Ben bu safkanı daha şanslı görüyorum. O yüzden 7 nolu safkanı ben öne favori olarak yazmak istiyorum. Bence de böyle daha mantıklı gibi geliyor. 7 nolu safkan bende favori arkadaşlar. Eğer at yazacaksanız da bu çok Avrupa'da çok tutulan 5 nolu Best Avain'inki kuponlara yazabilirsiniz arkadaşlar. En azından üstündeki jokey de iyi. Philip Minarek de oranın iyi jokeyleri arasında. Dediğim gibi burası da 7. Daha sonra 5 nolu safkan arkadaşlar. Günün 5. kursuna geldiğimizde Maiden dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 2200 metrelik çim yarışında 6 safkan kayıtlı burada da arkadaşlar. 5 nolu safkan 3 lira, 6 nolu safkan 3 lira, 2 nolu safkan 3 lira, 1 nolu safkan 5,5 lira, 4 nolu safkan 10 lira, 3 nolu safkan da 33 lira gibi bir orana sahip. Gördüğünüz gibi burada da 5 safkan hemen hemen oranlar eşit çıkmış neredeyse. Sadece 4 safkan da ötekisi de biraz yakın. Ama ben burada öncelikli olarak Andre Starker'in bilmiş olduğu. Gerçi bunlar hepsi de ilk kez koşuyor. Sadece bir 6 nolu safkan bir yarış koşmuşluğu var nefes yönden. Ben bir nolu Army of One'ı en azından ilk safkan olarak öneriyorum. İyi bir pilotuyla. Daha sonra 2 nolu D'ya bir Soldier Hollow temsilcisi, iyi bir kanatına sahip. Bu safkanda ikinci safkan olarak ve son olarak da 4 nolu Nasrai yine bir Arion temsilcisi, kalite bir isim. Maxim Pesher'le bence kuponlara yazılmalı. 1, 2, 4 benim burada size önereceğim safkanlar arkadaşlar. Eğer bu 3 atın dışında at yazmak isterseniz de Yurt dışının favorisi olan 5 nolu Rosea, en azından bir Nathaniel temsilcisi, yine kanatlı gerçekten güzel. Yani en azından Nathaniel'i tanıdığım isim. Bir de bu 6 nolu Tangut olacak. En azından yarış görmüş, nefes yönden bu rakiplerinden bir tık da olsa iyi durumda. Bugün ilk yarışında 9. elde etmiş ama en azından gerçi 179 gün gibi arası var. Ama bugün bakarsınız bir 3 yaşlılıkta güzel bir siftah yapabilir. Yurt dışında bayağı veriliyor bu safkan çünkü. 1-2-4 öncelik, daha sonra 5 ve 6 nolu safkanlar arkadaşlar. Günün 6. koşusuna geldiğimizde bir listed koşu daha var. 4 ve yukarı İngilizlerin 3000 metrelik çim yarışı arkadaşlar. Maşallah diyeceğiz yani, adamlar hemen 3000 metreyi yapıştırmışlar burada. Bir de erkekler, dişiler hepsi karışık galiba. Yok, erkek dişiler de var. Evet. Oranlara gelelim arkadaşlar. 6. koşuda 2 nolu safkan 3 lira, 1 nolu safkan 5,5 lira, 8 nolu safkan 7 lira, 9 nolu safkan 7 lira, 6 nolu safkan 8 lira, 7 nolu safkan 8 lira, 11 nolu safkan 11 lira, 10 nolu safkan 14 lira, 3 nolu safkan da 18 lira gibi bir orana sahip. Güzel safkanlar gerçekten var. Burada bayağı iyi safkanlar var hem de hem totolara baktığınızda hem orijinlere baktığınızda. Ben burada en azından Andre Starken'in bilmiş olduğu 2 nolu Power Euro. En azından bu safkanı ben alternatif banko olarak sunacağım. En azından son yarışta bir 8. elde etmiş ama ondan evvel 3 tane üst üste birinciliğe sahip bir safkan. En azından tecrübeli bir safkan. Bu mesafelerde ben daha iyi koşacağını düşündüğüm için eğer küçük ve risk sevenler için bu 2 nolu Power Euro'yu banko olarak tek atmanızı öneriyorum arkadaşlar. Yani benim alternatif de olsa bir banko adayım eğer küçük ve risk sevenler için. Ama bu safkanın yanını yıkmak isterseniz, at yazmak isterseniz de bayağı bir rakipleri var. Bunlar kim? Bunlar öncelikli olarak 8 nolu Wassingham. Bir Kompany temsilcisi, iyi bir kanatlı sahip. Andre De Vries gibi iyi bir jokeye sahip. Son 6 yarışa baktığınız zaman 4 tane ikinciliği olan bir safkan ama bir türlü birinciliği olmayan safkan. Bakarsınız bu yıla güzel bir giriş yapabilir. Daha sonra 10 nolu Alfa Roma, Holy Roman Emperor gibi iyi bir kalite orijine sahip olan bu safkanda geçen yıl koşmuş olduğu 6 yarışın 3'ünü kazanmış bir isim. Yani iyi bir isim. Dişi olmasına rağmen Avrupa'da arkadaşlar dişiler sanki erkeklerden daha çok uzun mesafe koşuyor. Yani bunu da bayağı bir yarışlarda gördüğüm için söylüyorum. Yani o yüzden dişi deyip geri plana atmayın. Bu safkanlar daha farklı koşabiliyor. 10 nolu safkandan sonra 3 nolu The Tiger. En azından bu safkan da Civil Walk'la bu da son 6 yarışın 3'ünü kazanmış. İyi bir isim. Hele son 2 yarışını kazanmış bir isim. Ve son olarak da 6 nolu Mompi. Bir Mamol temsilcisi Baurian Murzabey ile start alacak olan bu safkanda son 6 yarışın 4'ünü kazanmış. Bir ikincilik yapmış bir isim. Yani gördüğünüz gibi hepsi birbirinden iyi safkanlar bir arada. Ama ben de 2 nolu safkan bir adım önde. Dediğim gibi küçük ve risk sevenler için banko adayım alternatif de olsa. Rakip yazmak isteyenlere de 8, 10, 3 ve 6 nolu safkanları sırasıyla değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Geldik günün 7. koşusuna, bir handikap yarış 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışında burada 5 ve 9 nolu safkanlar ekürü.
8 nolu safkan 2 lira, 7 nolu safkan 4,5 lira, 9 nolu safkan 6 lira, 4 nolu safkan 8 lira, 5 nolu safkan 10 lira, 6 nolu safkan 10 lira, 3 nolu safkan 12 lira, 1 nolu safkan 16 lira ve 2 nolu safkan da 28 lira gibi bir orana sahip. Burası da zor bir ayak. Ben burada en azından ekürleri ön planda tutuyorum arkadaşlar. Bu 9 nolu Sunbright, Marco Casamento ile bence uygun kilosuyla bu rakiplerinden bir adım önde görüyorum. En azından iyi bir safkan, iyi formda da fena değil yani. 6 yarışın ikisini kazanmış bir safkan. Ben bu safkanı en ciddi rakip olarak bir Arion temsilcisi olan 8 nolu Kroos Bube. Baruzan Murzabey, zaten Murzabey orada da bayağı iyi işler yapıyor ama ben bir türlü bu adamın yarış kazandığını pek görmedim. Ama iyi adam, en azından çalışkan bir jokey, o görüntüsü var. Ve son olarak da 3 nolu Viella Sorsi ile bir Victor Not temsilcisi, bu da 10 yaşında bir yaşlı kurt, dişi Andre Best'le start alacak olan bu safkanda en azından 10 gün önce bir yarış koşmuş. Her ne kadar ilk ona girmemiş olsa da bugün nefes yönünden daha iyi duruma geldiğini düşünüyorum. O yüzden kuponlarda muhakkak yazılmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. 9-8-3 benim öncelikli olarak size önerdiğim safkanlar. At yazmak isteyenlere burada 7 nolu Goldie Doll Martin Seid'le start alacak olan bu safkanda en azından bir dördüncülük elde etmiş 10 gün önce. Daha sonra 6 nolu Hafida bir kendi hareket gibi yine iyi bir kanatına sahip. Bu kendi hareketleri buralarda çok iş yapıyor arkadaşlar. Bunu belirteyim. Micah Rail'de start alacak olan bu safkanda en azından yarış görmüş bir isim. Bu sefer farklı nefesiyle iyi koşabilir. Ve son olarak da bir Lauman temsilcisi olan 4 nolu Ice Club. En azından İrlanda menşeli olan bir safkanla bugün de iyi bir yarış çıkarabilir. 9, 8, 3 öncelikli olarak yazılması gereken safkanlar, daha sonra 7, 6 ve 4 nolu safkanları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldiğimizde handikap 3 ve yukarı İngilizce 1400 metre çim yarışında 10 safkan kayıtlı burada, 8 ve 10 nolu safkanlar da ekürü. 4 nolu safkan 2.2, 6 nolu safkan 2.5 lira, 1 nolu safkan 12 lira, 2 nolu safkan 12 lira, 9 nolu safkan 12 lira, 7 nolu safkan 14 lira, 5 nolu safkan 14 lira, 10 nolu safkan 16 lira ve 3 nolu safkan da 22 lira gibi bir orana sahip. Arkadaşlar burada da baktığımız zaman en azından 9 gün önce koşup bir güzel bir dördüncülük elde eden, bugün de artan nefesiyle bence daha da iyi koşmasını öngördüğüm, daha doğrusu beklediğim, bence koşar yani. Bu 4 nolu Turist Ahet bir Dream Ahead temsilcisi, çok iyi bir kanatına sahip, çok iyi bir çim orijini var arkadaşlar. Zaten bu Dream Ahead'ler de biraz da ayağına çabuk safkanlar. Ben bu Andre Best'le bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Siz de bugünün bankosu olarak bu 4 nolu Turist Ahead'i tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim bugünkü limanım bu safkan arkadaşlar, 4 nolu safkan olacak. En azından yarış görmüş bu safkan daha iyi koşar bugün. Geldik günün son koşusuna. Handikap 3 ve yukarı İngilizce 1600 metrelik çim yarışında 3 nolu safkan 2.2, 5 nolu safkan 3.5 lira, 4 nolu safkan 7 lira, 8 nolu safkan 8 lira, 2 nolu safkan 10 lira, 6 nolu safkan 12 lira, 1 nolu safkan 12 lira, 7 nolu safkan da 28 lira gibi bir orana sahip. Burada da benim önereceğim safkanlar sırasıyla bir Soldier Hollow temsilcisi olan 5 nolu Warrior. Michael Kedotto ile start alacak olan bu safkanın en azından totosu da iyi, performans olarak da iyi, orijin de iyi, kanatlı da iyi. Bence bugün her şeyle ön planda olması gereken bir isim olarak görünüyor. Daha sonra bir nolu Incorruptible, bir Copper Cross temsilcisi. Gerçekten Copper Cross'u burada da görmek nasip oldu. Biraz ağır kilosu olsa da en azından çok üstün bir kanatlıyla bu safkan da bu kuponlara yer almalı diye düşünüyorum. Bir nolu kupon biraz sürpriz gibi görünüyor ama en azından iyi kanatlı var arkadaşlar. Kiloyu da kaldırır yani böyle orijinal. İrlanda menşeli bir safkan olduğunu unutmayalım. İrlanda'da, İngiltere'de inanın 67-75 kiloluk atlar bile geliyor. Bunun da haberini vereyim arkadaşlar. Ve son olarak da 3 nolu Bir Tartullion temsilcisi olan bu safkanda en azından performans olarak da iyi. Son 4 yarışında güzel bir çıkış yakalamış. Bugün de dinçlik yarışıyla önlerde kendine yer bulabilir. 5-1-3 benim bu ayakta size önerdiğim safkanlar. Eğer bir at daha yazma imkanınız varsa bu İskinot'ta iyi olan bir Mr. Spock, yani uzay yolunun Mr. Spock buraya gelmiş. En azından son bu yıl görmüş olduğu bir dördüncülüğü var. Alexander Peach artık soyadını <laughs> nasıl okunuyorsa arkadaşlar. Neyse ben adamın ismini okuyayım. Alexander diyeyim de gerisini okumayayım. Bu 4 tane Mr. Spock'a kuponlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Valla kusura bakmayın, güleceğim tuttu. 5-1-3 öncelikli olarak, daha sonra 4 nolu safkanını yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu Alexander kardeşimiz biliyor. Arkadaşlar bugünkü yorumlar bu kadar. Umarım sizler de güzel bir vakit geçirirsiniz. Hoş bir para kazanırsınız. Dediğim gibi arkadaşlar katıl butonuna işaretlemeyi de unutmayalım. Lütfen diyorum. Yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.